Hı? Orada ne yazıyor göremiyorum. Daha yaklaşmalıyım. Okuyamıyorum. Ne yazıyor burada? Sevcan bakar mısın? Şurada ne yazıyor?
Bakayım. Uçurtma yazıyor. E, sen bunu, bu kelimeyi biliyorsun. Neden okuyamadın?
Çünkü ne yazdığını göremedim.
O zaman biz göz doktoruna gidiyoruz.
Doktor, şimdi ben bu gözlüğü takınca her şeyden üç tane mi göreceğim?
Hayır. Öyle bir şey yok. Gözündeki üç boyut gözlüğü. Yani gittiğin bazı sinemalarda özel görüntü efektleri yapıyorlar. Bu gözlüğü taktığın zaman sanki derinlik algısı varmış gibi objeleri görüyorsun.
Hmm. Ee, her şey normal.
<laughs> Çünkü bu gözlüğü dediğim gibi özel efekt yapılmış sinemada kullanacaksın. Burada değil. Hadi bakalım. Hoşça kal. Güle güle.
Ama ben bir şey daha soracaktım.
Hoşça kal.
Tamam neyse görüşürüz.
Ya Sevcan, gözlük takmak istemiyorum. Ben kitap okumam, boş ver.
Koca ayı olur mu öyle şey? Geldik işte. Merhaba Ümit Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Sorunumuz nedir? Anlatmayacak mısınız?
Şey, ben şu anda sizi bulanık görüyorum da.
Anladım. Hmm. Hemen bir göz muayenesini alalım seni.
Acaba nasıl muayene olacak?
Çeneyi böyle koyalım. Şimdi bu camı bir bu gözünde bir de bu gözünde tutacağız. Ve bu sırada da küçük ayarlar vereceğim. Görüntü nerede netleşirse bana söyle, olur mu?
Tamam.
Hazırsan başlayalım. Şimdi ilk olarak burada ne görüyorsun?
Yıldız görüyorum.
Harika. Peki bu?
Orada bir ters harf var. O da ters C harfi.
Harika. Peki ya altındaki?
Oo. Galiba bir kaplumbağa var orada.
Yani aslında biraz benziyor gibi ama.
Evet ama yine de net olarak görebilmesi için onun araba olduğunu söylemesi lazım bize. İşaretleyelim. Buradaki on sıfır sekiz. Harika gidiyorsun. Şimdi diğer göze geçiyoruz. İkinci sırada ne gördüğünü söyler misin?
Kare. Altında da uçak var.
Peki bu?
Daire.
Mükemmel.
Peki altındaki?
Aa, şey, orada bir yengeç var galiba. Yengeç.
Ee, koca ayı. Bu bir yıldız.
Olsun, önemli değil. yirmi altı elli beş. Diğer gözde bu. Evet, buradaki tablodan da anlaşılacağı üzere numaralı gözlük kullanma zamanın gelmiş. İstersen şu arkandakilerden seçebiliriz.
Şimdi ben gözlük kullanınca rahatça kitap okuyacağım değil mi?
<laughs> Tabii ki. Hadi seç gözlüğünü.
Tamam. Aa, bu turuncu çok güzel.
Tamam. Turuncu olsun. İşaretlediğimiz numaralara göre camlarımız burada. Şimdi bunu çerçevene takacağız ve artık daha iyi görebileceksin. Hazır mısın?
Evet.
Tadam! Nasıl?
Aa, çok iyi. Sizi net bir şekilde görüyorum.
Harika!
Çok yakıştı koca ayı.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Bak gördün mü, korktuğun kadar bir şey yokmuş.
Evet evet.
Hastanın raporunu saklayayım. Yarın öbür gün tekrar geldiğinde gidişatını görebilirim. Hoşça kalın.